Turizm Magazin.
Herkese merhaba. Yine Kemer'den sesleniyorum size. Çok güzel dostlarım var Kemer Marina'da. Her yerde kar var, yağmur var ama Antalya'da sıcak var. Ama yanımda Volkan Yorulmaz ve Tayyar Gül Beyefendi var. Şimdi onları tanıyacağız ve Kemer bölgesindeki oteller ve turizmle ilgili bilgilerini alacağız. Volkan Bey, kendisi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Evet, bir kere Volkan Yorulmaz demin senin de söylediğin gibi.
Volkan Yorulmaz.
25 yıldır otelcilik sektöründeyim. Şu anda da bir otelin genel müdürlüğünü yapıyorum. Aynı zamanda Kemer Tanıtım Vakfı'nın da başkanıyım. Kemer Otelciler Birliği ile de beraber bu sene bir yola girdik. Güç birliği yaptık ve Tayyar Başkanımla beraber, o da anlatacaktır ama o da Kemer Otelciler Birliği Başkanımız. Birlikte Kemer'i nasıl ileriye taşırız, Kemer'de daha iyi neler yapabiliriz? Bunun üzerine bir birleşme yaptık. Hem tanıtım açısından, hem imaj açısından, hem turizmi uzatabilmek açısından Kemer'e nasıl katkı sağlarız? Bunun üzerine geçen günlerde yapmış olduğumuz birleşmeyle bir gündemimiz var.
Şimdi geçtiğimiz hafta başkanımla birlikteydik, ona da sordum. Fakat sizin otel grubu aslında alternatif turizmin veyahut da arka kapıdan çıktıktan sonra olan turistlerin esas kaynağı sizsiniz. Burada da şöyle bir şey var. Aslında siz diğer beldelere rol modelsiniz. Türkiye'de ilk turizmin ilk atak yaptığı yer, şehrin içi, otellerin dizaynları, otellerin yapısı, içeride otellerin işletme müdürlerinden, otel müdürlerinden daha sonra bu bölgede aldıkları bilgi ve deneyimleri diğer bölgelerde aktardı. Aslında bir nevi Türkiye'nin okulu gibi bir bölge burası. Her alanda birçok insan, işte ilk yatçılık zannediyorum burada başladı, Çeşme'deydi ama daha sonra gelişmişi burada. İşte alternatif turizmin ilk tenis gruplarının geldiği birçok alanda aslında birçok turizmin her alanında ilk oldu. Fakat son zamanlarda Kundu, Belek gibi bölgeler de oldu ama yine hala burası göz bebeği. İşte Ibiza kendine burayı rakip görüyor. Diğer otel, başka ülkedeki oteller burada kendini rakip görüyor ama burası da otellerde neler var? Yani buraya gelen insanlar, örneğin ben korkmalı mıyım? Benim 50 liram varsa gelebilir miyim? 400 liram varsa gelebilir miyim? Hangi segmentlerde oteller var? Kaç liradır fiyatları? Birazcık otellerle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Tabii, şimdi Kemer öyle bir yer. Demin söylediğin gibi 50 liraya da kişi başı çok rahat Tatil yapabilirsin. 400 liraya da 40 bin euroya da geceliği villalar var. Yani bu range çok geniş. Herkesin kesesine göre tatil imkanı mümkün. Şimdi Kemer dediğin gibi birçok şeyin başlangıcı turizm açısından. Kongre burada başladı. Toplantılar burada başladı. İşte zaten deniz, kum, güneş haliyle Kemer'in doğası herhalde Akdeniz'de olmayan, birçok yerde olmayan bir doğa. Çam ağaçları, karlı dağlar, deniz. Bu böyle bir kombinasyon aslında doğasıyla beraber hiçbir yerde yok.
Riviera.
Ne Alanya'da var, ne başka yerde var, ne Ege'de var. Dolayısıyla bunları doğru analiz edip bu kuvvetli olduğumuz noktalarda, demin dediğin gibi Ibiza ile yarışıyor diyorsun gece hayatı. Aynen öyle. Kemer'in gece hayatı hakikaten dillere destan.
İnsanlar eğlence merkezlerinde kapının dışında kalıyor. Bu ile ilçeye birçok turist geliyor ama bunların ne kadarı bayandır, ne kadarı hangi yaş gruptadır, ne kadarı erkektir? Yani aşağı yukarı bir bilgi var mıdır bu konuyla ilgili?
Dediğim gibi yaş itibariyle çok dönemsel olarak değişkenlik gösterebiliyor. Ağırlıklı Temmuz, Ağustos, Haziran 15, Eylül 15 okul tatiliyle beraber aileler ve genç turistler daha çok tercih ediyor. Eylül, Ekim ve Nisan, Mayıs aylarında da daha çok emekli ve çalışmayan, hem hava itibariyle yaşları ileri olan turistler genelde bu ayları tercih ediyorlar. Hem havanın daha kabul edilebilir sıcaklıklarda olması itibariyle. Kemer'de her kesimin yapabileceği bir şey var. Tarihle ilgileniyorsanız tarihin en güzel kalıntıları Fasilis burada, Olimpos burada.
Paris gemisi burada. O da tarih.
Paris, batık Paris gemisi burada. Dalmak istiyorsanız dalma var. Aklınıza ne gelebiliyor? Her şey mümkün. Trekking, efendime söyleyeyim, bisiklet turları, Likya yürüyüş yolumuz, cip safariler.
Bisiklet turu, jeep safari,
Yani yapılabilecek çok şey var. Bunları doğru anlatmak lazım. Şimdi turizm gittikçe zorlaşıyor. Yeni alternatif destinasyonlar çıkıyor. Şimdi Kemer yaklaşık 30 yıldır yoğun bir şekilde Antalya'da turizm merkezimiz.
turizm evet.
Ama alternatifler çoğaldı. Eskiden Kundu yoktu. Kendi içimizdeki alternatifler de çoğaldı.
Yani ülkeler arası rekabetin haricinde bölge
Haricinde Antalya'nın kendi içinde rekabet çoğaldı. Eskiden sadece Kemer ve Alanya varken, Side varken şimdi Kundu var, Belek var, Manavgat var. Yani buradan devam ettiğiniz vakit Kaş'a kadar gidiyor.
tabii Fethiye var.
Şimdi aynen. Dolayısıyla artık çok zorlaştı bu iş. Misafirler de artık çok bilinçli şekilde tüketiyorlar. Yani bilinçli şekilde tatil yapıyorlar. Dolayısıyla buradaki en önemli şey misafirin verdiği parayla aldığı hizmet paritesini doğru oturtmak. Biz zaten Antalya ve Türkiye'deki turizmin ilerlemesi ve yürümesi de buradan geliyor. Dünyanın hiçbir yerinde bu paritede, kalitede hizmet ve yemek, içmek mümkün değil. Dolayısıyla bunlar avantajlarımız ama biz biraz harekete geçmemiz gerekiyor. Özellikle Kemer için. Bu doğrultuda zaten yeni bir oluşum var.
Şimdi onunla ilgili devam edeceğiz.
Evet, devam edeceğiz.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Sayın Tayyar Gül Başkanımız birazcık bulunduğunuz başkanlığını yaptığınız kurumdan birazcık bilgi alayım. Ondan sonra sorularım olacaksa biraz sizi tanıyalım.
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle Kemer'e hoş geldiniz demek istiyorum. Sizleri burada ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. Daha sık görmek isteriz ve ağırlamak isteriz. Ben Kemer Otelciler Birliği Başkanı Tayyar Gül. 99 yılında kurulan bölgemizdeki otellerimizin ihtiyaçları doğrultusunda ve bölge turizmini geliştirmeye yönelik hareketlerde birlik olabilmek için kurulan bir dernek Kemer Otelciler Birliği. Burada yaklaşık olarak 3 yıldır yönetim kurulu başkanlığı yapmaktayım.
Bu ara Kemer bölgesi geniş bir bölge ama tek bir belediyeye döndüğü zaman zannediyorum diğer otelciler grubuyla da bir birleşikliğiniz oldu zannediyorum. Onunla da ilgili biraz bilgi alabilir miyim?
Şimdi şöyle Mart ayına kadar Kemer'de yaklaşık olarak 4 tane belediyemiz vardı. Bu belediyelerimiz yerel yönetimler birleşmesi de birlikte tek belediyeye düştü. Önceden otelciler olarak her bölgede her bölgenin otelcisinin muhatabı o bölgenin belediyesiydi. Ve buradan hareketle her bölgedeki otelci kendi birliğini kurmuştu. Ancak dediğim gibi 30 Mart'ta yerel yönetimlerin teke düşmesiyle birlikte bölgemizde biz de otelciler olarak tek bir masa etrafında toplanmalıyız şeklinde bir karar aldık. Toplanabilmemiz için bir yasanın çıkmasına gerek yok dedik ve fikir birliğine vardık. Az önce de Volkan Başkan'ın da dediği gibi fikir birliğine vararak tek çatı altında birleşme kararı aldık ve Kemer Otelciler Birliği olarak artık daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Bölgemizin tanıtımla ilgili konularında biz Otelciler Birliği olarak Volkan Bey'e destek olacağız, KETAV'ımıza destek olacağız. Aynı şekilde bölgemizde biliyorsunuz turizm sektörü çok hareketli bir sektör.
Günlük gündemi değişebilen, günlük gündem oluşan bir sektör. Bununla ilgili evet etkiliyor.
Tabii her şekilde her şey etkiliyor.
Bununla ilgili bölgemizde olabilecek sıkıntıları, sorunları, problemleri birlikte güç birliği yaparak çözmek için yola çıktık. İnşallah bölgemiz turizmi adına, ülke turizmi adına çok daha hayırlı olur.
Şimdi bunun haricinde benim çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Fakat benim isteğim burada kaç tür otel grubu var? Yani örnek veriyorum, ben sadece uyumak istiyorum, kitap okumak istiyorum, safari yapmak istiyorum, çocuğumla eğlenmek istiyorum, sadece eğlence istiyorum. Yani ne var burada?
Şimdi
Yani bu segmentte 300 tane otel var ama bu her otel birbirinin aynı değil aslında. Yani aynı güneşe bakıyorlar. Yani şu anda muhteşem, dayanamıyorum. Hani her yerde kar var, kış var. Kemer'de